Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Uzun bir süredir e, tekrardan podcast çekmiyordum. E, eski dinleyicilerime de buradan selamlar iletiyorum. Ramazan ayındayız. E, oruç vesaire derken e, çalışma tempom da yoğun. E, Allah'a şükür ama e, tabii bu arada bu podcast hazırlayamadım. Bugün bahsetmek istediğim bir konu var. Narsizm ve kurnazlık. Şimdi narsizm de arkadaşlar bizim düşündüğümüz narsistlerin e, yani hep sorulan e, ve cevabı biraz kafa karıştıran bir durum bu soru. Narsistler zeki mi? Narsistler kurnaz mı? Narsistler e, zeki değilse bu planları, bu düşünceleri nasıl yapabiliyorlar? Narsistler e, bu empatları nasıl kullanabiliyorlar? Çünkü bir insanı kullanmak ve bir insanın üzerinden eylemler gerçekleştirmek ne yani e, ne olursa olsun her türlü çok da kolay bir şey değil. E, narsistlerin yaptıkları şeyler çok da kolay şeyler değil. Hani e, insanları kullanabilmek vesaire. Hani bu e, durumlar, bu hadiseler narsistlerin genelde zeki olduğunun değil, e, daha çok e, çıkarcı düşünme sistematiğinin gelişmesinden kaynaklı arkadaşlar. Narsistlerin düşünme sistematiğini hemen şurada iki dakika çizelim. Hı. Narsistler düşünürken e, çıkarcı düşünürler direkt. Yani sistemleri çıkarcı, e, çıkarlarına doğru mantıksaldır. Mantıksal ve çıkarcıdır arkadaşlar düşünme sistemleri. Ama mantıksal derken burada rasyonel düşünme ile arasında büyük bir fark var. Rasyonel düşünme arkadaşlar gerçekten farklı bir durumdur. Hakikaten e, belirli noktalarda bir zekanın ve aklın göstergesidir. Ama bu tarz bir zekanın ve aklın getirdiği bir rasyonel düşünce değil bu. Mantığın getirdiği çıkarcılığa bağlantılı bir durum. Yani e, çıkarcı düşünceler herkesin aklından geçen düşüncelerdir. Çıkarcı düşünceler bu arada. E, örneğin yaşadığın bir hadise var. Empatsın, narsistsin artık kimsen hiç fark etmez. Bunu düşünebiliyorsun yani. Bir konu hakkında çıkarcı düşünebiliyorsun. Emin ol. E, İlla ki aklına geliyor. İyi ol, saf ol, kötü ol her zaman. Ama e, bu çıkarcılığı düşüncelerini genişletmek ve için içine mantığını devreye sok, devresi devreye sokmak. Herkese mantık var yani bir noktada. Ama bu iki sistematiği birleştiriyorlar narsistler. Bunu da iyi bir şekilde değil de kötü bir şekilde kullanıyorlar. E, bu sistematiği narsist kafasında oturtuyor. Diyor ki şu şöyle bundan şunu çıkartabilirim, şundan şunu çıkartabilirim. Bakın narsistin kafası hep birisini kullanmak, birisini kullanmak. Fark ettiniz mi? Peki narsist bu kadar kafayı kurulacağını arkadaşlar. Narsist kendi narsist kendi bunları yapabilseydi zaten narsistlere hakikaten diyecekti ki zeki ya bunlar.
Narsistlere diyecektik ki bunlar e, zeki diyecektik. Ama duruma baktığımız zaman narsist de aslında e, bu düşünce sistematiği narsisi yaptığı tek şey kurnazlık. Net söylüyorum. Narsistler çok kurnazdırlar. Zeki değiller. Karıştırmayın. E, çok saf, dünya safı bir insan olup da çok zeki, I Q'un yüksek olabilir. O apayrı bir şey yani, apayrı bir şey. O yüzden ilk önce kurnazlık nedir, Zek zeka nedir, zeki olmak nedir, kurnaz olmak nedir? Narsistler kurnazdır arkadaşlar. Çayımı içeyim. Bunu bu noktada unutmayalım. Narsistler kurnazlık düşüncelerini arkadaşlar bir şey elde etmek için yapıyorlar. Yani narsistlerin hedefleri var hayatlarında. Örneğin bir yerde belirli bir mevki edinmek, statü edinmek, başarı edinmek e, ya da e, her şey her yerde. Bu her yerde görebilirsin yani. E, özellikle iş dünyasında çok oluyor narsistlerin. Mesela çok entrika yaparlar. Narsistlerde ayak kaydırma, e, entrika, ihtiras e, ve düşünce oyunları çoktur. Narsistler o yüzden e, sizin öncelikle narsistlerin yaptığı, bakın bu düşünce sistematiğinde narsistler önce kişiyi analiz etmeye çalışıyorlar. Bakın yaptıkları şeyi söyleyeyim. İlk önce kişiyi analiz etmeye çalışıyorlar narsistler. Size yem atarlar narsistler, söyleyeyim, yem atma. Yani örneğin arkadaşlar bir konu hakkında düşüncenizi öğrenmek için size sorguya mesela date'e çıksanız bile sorgu sual ederler sizi. Yedi ceddinizi sorarlar. Niye? Bunlar hep sizin tepkilerinizi görmek, sizin davranışlarınızı anlamak, hep size ölçerler biçerler. Ama sen narsiste ölçüp biçemezsin. Narsiste iki soru soramazsın. Narsist hemen kıvırır, çevirir, cevap vermez. Kısa cevaplar verir narsist, soruyu atlatır, manipüle ederler böyle. Fark ettiniz mi? Size narsistlerin çok soru sorduğunuz sanki onların hakkı, sizin de cevaplamak zorunluluğunuz var. Ama siz narsiste sorduğunuz zaman narsist der ki evet, hayırlı kısa cevaplar verir. Der ki yok, bu seni ilgilendirmez, bu benim özelime giriyor der ama narsist senin sınırını ihlal eder mesela. Bu şekilde yem atma yaparlar ki narsistin aslında yem atması biraz iyidir. Niye? Çünkü sen de anlarsın hani narsist sana yem attığı zaman e, sen de onun tepkilerini sen de görürsün. Yani narsizm hakkında da biraz bilgin varsa narsist hakkında daha çabuk, yani bu kişinin narsist olduğunu daha çabuk anlarsın. O yüzden narsistin seni aptal yerine koyması bir şey ifade etmiyor. Narsistlerin e, başka ne var mesela? Narsistlerin taktiklerinden biri. Kişiyi analiz etme arkadaşlar. Kişiyi e, Hani kişiyi bazen bazı narsistler arkadaşlar kişiyi saçma sapan şekilde de analiz edebiliyorlar. İşte saçından, tırnağından, elinden, bacağından. Bu şekilde düşüncelerle de e, kişiyi analiz etmeye çalışıyorlar. Kıyafetlerini analiz etmeye çalışıyorlar. Giyim tarzı vesaire. Bakın narsisti dış görünüşle tanıyamazsınız.
Narsist dış görünüşle tanınmaz. Sadece bazı noktalar vardır. Narsistler dış görünüş değil, yani materyalist olarak narsiste bakmayın, duygusal olarak bakmaya çalışın, tamam mı? Narsiste duygusal bakmaya çalışın. Yani narsistin e, daha çok arkadaşlar duygusal olarak kibri vardır. Yani narsist böyle hep herkesten üstün olduğunu düşünür. Mesela ortamlarda bile narsist yürüyüşü, narsistin bakın yürüyüşü, göğsünü gere gere, kafası aşırı dik narsistlerde. E, ortamda herkesten üstün olma isteği. Hani sanarsınız ki alfa. Mesela geçen biri soru, soru sordu videonun altında alfa kişilikler nedir diye. Alfa kişilikler alfa gibi gözükürler narsistler. Çakma alfadırlar mesela. Ee, işte bir grubun içerisinde en çok dikkat çeken kişi olmaya çalışırlar. Bir grup içerisinde en fazla e, podyum ışıklarını hayatına çekmeye çalışan insan olurlar. E, rakip gördüğünü her türlü elemeye çalışırlar. E, kafayı takarlar. E, rahatsızlar yani bir noktada narsistler. Normal düşünmüyorlar tabii. Sakat düşünüyorlar bu arada. E, narsistin giyinimi kuşamı arkadaşlar narsistlerde hani giyinim kuşamla yani narsistin ekonomik derecesini nereden bileceksin? Alakası bile yok. O yüzden kafanıza onu silin. E, ama duygusal olarak bu şekilde. E, başka narsistler ne yapar arkadaşlar? İnsanı nasıl tanır, biraz o konudan fazla sapmak istemiyorum. E, narsistler genelde yem taktiği uygular, yani aklıma çok da fazla bir şey gelmedi. Yani narsistlerin yaptığı fix bir şey olduğu için arkadaşlar, yani narsist yem taktiğiyle arkadaşlar sizin hakkınızda çok bilgi edinir. Örneğin narsist e, sizin zayıf noktalarınızı hedefler. Güzel bir örnek zayıf nokta. Narsist zayıf noktalarınıza bakar. Nasıl zayıf noktalarınız vardır? Ne sevmezsiniz, ne seversiniz, gururlu musunuz, kibirli misiniz? Ee, nasıl diyeyim size, utangaç mısınız? Sen artık nasıl bir insansan narsist seni öyle bir ölçer, yamatar önce sonra bakar, senin zayıf noktanı bulur. Senin zayıf noktan nedir mesela arkadaşlar? Ee, atıyorum çok cinselliğe düşkün birisindir. Cinselliğini kullanır seni, senden bir şey elde edebilmek için. Yani narsist ancak bu şekilde zaaflarım vardır. Para zaafın vardır. Güzellik zaafın vardır. Ee, bir şeye zaafın vardır, anladın mı? Narsist bunu kullanır. Yani bu zaafı görür, bunu kullanır. Bu zaafları görmek arkadaşlar e, isteyen herkes karşısındaki kişiyi biraz zorlarsa e, kötü, e, zayıf noktasını, güçlü noktasını eninde sonunda görecektir yani. E, bunda acayip bir şey yok yani. Narsist bunu gördü diye Narsist bunu gördü diye dünya zekisi biri değil. Sadece kurnaz. Ben burada bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama narsist bunları yaparken çok e, adaletsiz bir şekilde, hatta çok, şöyle bir şey diyeyim, adi bir şekilde yapar narsist bunları. Sen narsistten beklemezsin ya beni şu zayıf noktamdan da mı vurur? Beni bu noktadan da mı vurur? Narsist bunu beklemez. Narsist böyle düşünmez. Narsist der ki benim için hiçbir şey yol fark etmez der narsist. Bakın, narsist için her şey mübahtır. Her yol mübahtır yani. Yani bir şeye ulaşmak için arkadaşlar her şeyi kullanır. Cinselliğini kullanır, görüntüsünü kullanır, parasını kullanır, mevkisini kullanır, eee, kötülüğü kullanır, tehdit, şantaj, montaj ne varsa narsiste. Yani o yüzden ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani narsistin yapabileceklerinin bir sınırı yok. Bunu unutun. Yani her türlü entrika ve kötülük konusunda kafalarını çalıştırıyor. Yani yeter ki istedikleri şey olsun. Onun için önemli olan bu yani. Önemli olan narsist için sonuç, gidişat değildir yani. Ama daha adaletli, daha karakterli, düzgün insanlarda böyle şeyler olmaz yani. Ee, yok onu bulayım, bunu şöyle yapayım, böyle yapayım, böyle entrikaların içine girip hani başkasının hakkını yeme düşüncesi, kul hakkı düşüncesi asıl iyi empati insanda mevcuttur. Narsistler dışarıya derler ki kul hakkına girmeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın. İçeride bin bir türlü naneyi yerler. Bazen şaşırırız, bazı insanlar da şaşırırsınız ya bunlardan bunu beklenir de dersiniz yani. Ama yaparlar işte, onlar narsist aslında. Narsistler yaptıkları her kötülük, kötü şeyi arkadaşlar genelde içlerinde bazen birleşirler, koloni oluştururlar narsistler. Yani narsist bir işi tek başına çok yapmak istemez yani. Niye? Çünkü o üstüne kalacak. O yüzden narsistler bir iş yaparken, kötülük yaparken toplaşırlar, koloni oluştururlar. E, Voltran oluştururlar kötülükte arkadaşlar. Bu şekilde aralarında işte bu e, narsistik çete, ge- narsistik gang e, veya da e, yardakçılar da diyebiliyoruz. Narsistin elemanları da diyebiliyoruz. Bu kişilerle bir sistem oluştururlar ve üzerine e, çökecekleri kişiyi kurbanı seçerler ve hamlelerini yapmaya başlarlar narsistler. E, narsistler bunları yaparken korkarlar arkadaşlar. E, yani narsistler korkaktırlar ama e, yani yapacaklarına da geri kalmıyorlar. Bunu da söyleyeyim yani. Narsistler korksa bile yapacağını yapıyorlar. Öyle ya da böyle yani. Narsistten zarar gelecekse sana gelir. Ama sen bu konuda e, narsist hakkında, narsistin düşünme mekanizması ve yapısı hakkında bilgin olduysan buna karşı nasıl savunman gerektiğini de bilirsin. Birçok çeşit metot da vardı dedik. Grey Rock metodu vesaire falan. E, hani e, uzak durma vesaire, işte engelle blok. E, bunlar hakkında da konuştuk. Hatta biraz daha açalım bu konuları hazır gelmişken sizinle. E, narsistler arkadaşlar Narsistler e, le hani e, ne kadar çok minimum karşılaşırım. Niye beni hep narsist çekiyor? İşte bu noktalarda da şunları düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bir, narsist çekmenin sebebi arkadaşlar çok fazla verici bir insansın. Çok pozitif bir insansın. E, kendine bak mesela, fark ettiysen e, elin açık bir insansındır. Yani narsistin senden faydalanacağı çok şey var. Örneğin çok saygın birisindir toplumda ya da etrafında insanlar seni çok e, saygı... Narsistler bunları sevmezler. Yani derler ki benden daha iyisi olamaz. Narsist bunu kabul etmez. O yüzden narsist etrafında e, kendinden daha iyi gördüğü toplumsal saygı, iti- irti- e, itibar suikastı dahi yaparlar. Hani sizi kötü gösterip sizi kullanıp kendilerini yukarı çekmeye çalışırlar. Böyle de korkunç hareketleri var. O yüzden narsist, e, bakın narsist ne yaparsa yapsın bu da bir gerçektir. Elinde sonunda gerçeklik ortaya çıkıyor. Yani narsist sana atıyorum iftira attı, sen bir ay sıkıntı çektin. E, ama ikinci ay narsistin ne olduğu ortaya çıkmayacak mı? Yani arkadaşlar gerçeğin e, yer yani ortaya çıkma gibi bir huyu var. Yani yalanlar bir yere kadar, yatsının mumu, e, yalancının mumu da yatsıya kadar yanarmış biliyorsunuz. Yani e, o yüzden narsistin arkadaşlar ne yaparsa yapsın eninde sonunda her şey ortaya çıkacak. Narsistlerin genelde elde ettikleri şey kısa sürelidir. E, kısa sürelidir, kısa vadelidir. Narsistler uzun vadeli e, kimseden bir şey elde edemezler. Bakın bu da bir gerçektir. Hani bir kişiye arkadaşlar narsistler genelde yapışır. Ondan alacağını alır gider yani. Çok durmazlar narsistler arkadaşlar. Duramazlar. Niye? Bir süreden sonra fark ediyorsun narsisti. Fark ettiğin an narsist tüyer, senden kaçar. Ama sen e, narsiste hiç algılayamadın, fark edemedin ki imkansız ama öyle bir durumda bir istisna diyelim. O zaman narsist kalır yani. Ya o da zor yani. Fark ettiniz mi? Narsist de eninde sonunda işte aa narsist de diyor insanlar, anlayabiliyorsunuz. Çünkü narsist her türlü bir şekilde foya veriyor, açık veriyor ortaya. Eninde sonunda açık veriyor. Ee, hani ömür boyu narsizmi saklayabilen yok. Her ne gizli narsist var dedik ama işte gerçek bazen de gizli narsistler çok soruluyor. İşte gizli niye? Çünkü çok gizli narsist var ya. E, ülkemizde de yetiştirme tarzı, annelerin çocuklarını yetiştirme tarzından da gizli narsizm çok çıkıyor. E, sebebiyetlerden biri de bu olduğunu düşünüyorum ben gizli narsizmin. E, özellikle çocukları mütevazi gözüken insanları bir bakıyorsun içerisinden canavar çıkıyor. Uza, daha diyorsun ne kadar utangaç insan diyorsun. Bakıyorsun kibirlinin teki. İşte narsist de gizli narsizm bu. Ve gizli narsizm en tehlikeli narsizm türlerinden biri arkadaşlar. Niye? Gizli narsistlerin bazıları da çok aa, aşırı akıllı olabilir gizli narsistlerde.
Aklını kullanabilir. Yani manipüle etme konusunda aklını kullanabilir. Ee, bu narsistin arkadaşlar manipülasyonları, oyunları, taktikleri vesaire arkadaşlar bir narsist bunu bir oyun oyun playground görür, oyun görür. E, Satranç olarak görür. Yani senin her hareketini ve tavrını kafasında tasarlar, planlarını tasarlar. İşte o yüzden narsiste bazen hafife almayın. Ee, yani narsist kafasında birçok şeyi tasarlar ve düşünür. E, e, ve bu tasarlamaları üzerine arkadaşlar hareket eder birçok noktada. Anlatabiliyor muyum? Yani sizi düşünür. Ne hareket edeceksiniz, ne cevap vereceksiniz, nasıl hareket edersiniz. O yüzden narsiste karşı ba- birçok noktada sessiz durmak, tepki vermemek, bakın tepki vermemek diyorum. Çok önemli bir nokta. Tepki vermemek. Tepki vermeyin. Ne olur. Narsiste tepki vermeyin. Narsist çok ağır bir şey de konuşsa tepki vermeyin. Lütfen, hiç gerek yok. Çünkü narsistin seviyesine inme. Narsistin istediği şey kendiyle kendi noktasına getirmek seni. Böylece durumu dengelemeye çalışıyor kendince. Aa, ben bunu bu noktaya çektim. Şimdi ben bu kişiyle uğraşabilirim ya da kötü gösterebilirim. Yani senin ağzından çıkan her şey narsist için bir oyuncak. Narsist için bir manipüle yöntemi. Sen A desen narsist gidecek, diyecek ki başka kişiye "Aa, bu bana B dedi, sana C dedi" diyecek. O yüzden narsistin ağzına, ağzına bir şey verme ki narsist senin hakkında tahmin edemesin. Narsist tahmin ettikçe arkadaşlar onları yuvarlayıp başkaları bir şekilde başkalarına anlatıp seni diğer insanlardan olabildiğince soğutmaya çalışır, kinlettirmeye çalışır. Narsist bu şekilde de e, hareketler içerisine girer kişiyi manipüle etmek için. Son diyeceklerim bir iki cümleyle özetleyeyim. Narsistler kurnazdırlar. Narsistler zeki değildirler. Ki narsistler gerçekten çok e, gerçekten e, aklı selim insanlar olsaydılar bu tarz şeylerin işlerine girmezlerdi. Kendi işlerine bakarlardı. Başkalarını kullanmakla habire e, ömürlerini geçirmezlerdi. Çünkü kendin de bir şeyleri çalışıp da başarabilirsin. Bir şeyler yapabilirsin. Yani illa e, narsistin insan onu kullanıp bunu kullanıp, yani anlatabiliyor muyum? Hiçbir anlamı yoktur narsistler. Sadece e, enerjilerini harcıyorlar birçok insan üzerine ve hayatlarını mahvediyorlar. Narsistlerin hayatları çok düzensiz, çok mutsuz, e, sürekli tatmin olmayan bir hayatları var. O yüzden narsistler mutlu insan görmeye tahammül edemiyorlar. Narsistlerin hep içi boşluk içerisinde, narsistler hep e, maddi manevi boşluk içindeler. Hep başkalarının enerjilerini, mutlu enerjilerini sömürerek yaşamaya çalışıyorlar. O yüzden narsistler hiçbir zaman mutlu değiller. O yüzden narsistlerle e, baktığımız zaman narsistler çok özenilecek kişilikler değiller.
Ee, sizin de sormak istediğiniz şeyler varsa, sorular varsa yorumların altında bekliyorum. Ee, herhangi sorunuz. Bir arkadaşımız işte alfa kişilik hakkında bilgi sormak istemişti. Üç videodur da yazıyordu. Küçük bir özet geçeyim alfa noktasında da. Alfa kişilikler arkadaşlar başkaları tarafından yönetilmezler. Yönetilmeyi de sevmezler. Girişimci ruhlu olurlar alfa, alfa kişilikteki insanlar. Kadın ya da erkek olsun arkadaşlar. E, alfa kişilikler e, kendileri karar vermeyi tercih ederler. E, başkalarının onların üzerinde karar vermesini çok sevmezler ve köle asla olmaz alfa kişiliklerden. Ne sistemin kölesi olurlar ne başkasının kölesi olurlar. E, yalnız, yalnız kurtturlar arkadaşlar. Alfa insanlardan çakal olmaz. Alfalar yalnız kurttur. E, sürüyü e, onlar ayarlar toparlar arkadaşlar. Alfa insanlar bazen bazı birçok şeyi organize etmede de başarılıdırlar, yönetmede başarılıdırlar, başarılıdırlar. Toplum içerisinde alfa insanlar tanınırlar, saygı görürler. E, genelde o alfa kişiliklere bir noktada saygı gösterirler. Nars, e, alfa kişi alfa kişilikler gururluk ve karakterlidirler. E, o yüzden bunun o kurt ve çakal arasındaki e, mantaliteyle e, alfanın kurt olduğunu söyleyebiliriz. Alfalar yalnız kurtturlar. E, etrafında ne kadar insanlar olsa da alfa insanlar e, kıs bazen kıskanıldıkları için de e, yalnız hissedebilirler. E, ne kadar etraflarında insan olurlarsa olsunlar. Alfa insanlar çalışkandır. Yani çalış, çalışmayı severler yani. Çünkü niye? E, yalnız ve gururlu olmanın bedeli ancak çalışılarak atlatılabilir. E, nar, alfa insanlar muhtaç olmayı sevmezler. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, al- alfa kişilikler hakkında da sorusu olan arkadaşlarımıza olabildiğince kendimce yanıt vermeye çalıştım. Diğer videolarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.